Merhaba yedi kıta, yedi iklim. Merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri. Silav ji hemû gelan û hemû zimanan re. Roja
Anayasamızın 3. maddesine göre Türk devleti ülkesi milletiyle bölünmez bir bütündür ve dili Türkçedir. Konuşmaların Türkçe yapılması gerekmektedir. Aksi durumda İç Tüzüğün 66. maddesi uyarınca mikrofon kapanıyor. Genel kurulda konuşma yapan hatiplerin bu hususa dikkat etmeleri gerekmektedir.
Siz Dünya Ana Dilleri Günü'nün kutlanmasını propaganda olarak mı sayıyorsunuz? O zaman gidin AK Partili belediye başkan adaylarınıza söyleyin, Mardin'de, Diyarbakır'da, Urfa'da gelip Kürtçe propaganda yapmasınlar. İki yüzlülüğünüzü bu şekilde ortaya çıkarmayın. Açık değil.
Sonuçta söz vereceğim, uzun ayrım o zaman.
Şu an bir kafa karışıklığı var. Bir dakikalık konuşmamı mı tamamlayayım yoksa...
Buyur. Ben size yeniden bir dakika süre veriyorum.
Tamam, lütfen sözümü
Buyurun. Ama Türkçe hitap ederseniz sevinirim.
Bir kelimeyle bu ülkede yaşayan halkların dilinden ana dil gününü kutlayacağım ve rica ediyorum sözümü kesmeyin.
O sistem kesiyor zaten, onu söyleyeyim ben size.
Sistem kesmiyor. Az önce arkadaşım da Kürtçe konuştu ve kesmedi.
Peki. Kesildi, kesildi. Siz farkına varmadınız.
Ben yazımı tamamlamak istiyorum müsaadenizle.
Ya Türkçe hitap ederseniz sevinirim. Buyurun.
Ben dünya halklarının dilinde Kürtçe kutlayacağım.
Kutlayamazsınız.
Merhaba yedi kıta, yedi iklim.
Vermiyorum.
Merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri. Silav ji hemû gelan û hemû
Sezai Bey, size söz vereyim.
Bugün Uluslararası Ana Dili Günü ve bunun kutlamasını burada doğal olarak herkes kendi ana dilinde yapar, yapmalıdır da. Bu tahammülsüzlüğü anlamak mümkün değil. Kaldı ki bu kutlama anayasanın değil 3. maddesine, hiçbir maddesine aykırı değildir. Tam tersine anayasa 10. maddeyi savunmaktır. Dolayısıyla burada kendi ana dillerimizde tabii ki kutlamaları yapacağız. Bu şekilde de kutlamaya devam edeceğiz. Biz de biliyoruz Türkiye'de resmi dilin Türkçe olduğunu ve meclisin çalışmalarını Türkçe yürütmesi gerektiğini. Evet, bu yasalardan kaynaklanan bir zorunluluk ama bu ana dilimizi kullanmayacağımız, bu tür kutlamalarda bu dili dile getirmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Lütfen buna saygı gösterin ve gerekli tahammül sınırları çerçevesinde bu ilişkiyi saygın bir şekilde yürütelim.
Şu an yerimden almış olduğum bu söz hakkını bir dakikalık konuşmamın gasp edilmesi sebebiyle devam ettirmeyeceğim. Fakat bunu çok açık ifade etmem gerekiyor ki yetkinizde olmayan bir şekilde söz hakkımı gasp ediyorsunuz. Tıpkı 100 yıldır Kürt halkının ve diğer halkların sözünü gasp ettiğiniz gibi. Bugün burada 21 Şubat'ta Dünya Ana Dilleri Günü'nde yine Kürtçenin üzerindeki baskıları bir kez daha hepinizin ve bütün halkların, bütün dünyanın gözü önünde bir kez daha yaşadık. AKP ve MHP iktidarı seçim zamanında Kürt dilini bir araç olarak kullanarak oy istemeyi biliyor ama bu çok iyi bilinsin ki ne Kürtçe konuşmaktan, ne Kürtçeyi savunmaktan, ne diğer dillerin özgürlüklerini savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bijî her bijî berxwedana ziman.
Başka.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Roja Zimane Dayikaya Cihan. Yani bu samimiyetsizliği anlamak mümkün değil. Şimdi şu anda AKP'nin müsaade edin.
Etti, bu dil size ne etti?
Şu anda bir AKP milletvekili, hatta şu anda canlı izliyoruz, Kürtçe konuşuyor.
Utanın.
Şu anda halkı selamlıyor. Bu ne? Bu ne o zaman? Bu ne o zaman? Bir dakika arkadaşlar.
Sayın Temelli buyurun. Buyurun Sayın Temelli buyurun.
Bu nedir yani? Bu dile...
Sömürge mi? Sömürge ise tamam değil. Bu dili konuşamazsınız.
Evet.
Buyurun Sayın Temelli buyurun. Türkçe konuşun.
Şimdi <laughs> merak etmeyin. Tabii ki buranın çalışma dili Türkçe. Biz de çalışmalarımızı Türkçe yapıyoruz.
Buyurun.
Ama halkımızı Kürtçe selamlayabiliriz. Burada kendi kapalı devre değil, bakın televizyon canlı veriyor. Türkiye halkları bizi seyrediyor. Hem Kürtçesiyle, Lazcasıyla, Çerkezcesiyle bizi seyrediyor. Bir selamlamayı bile bu halka hak olarak görmeyen bir zihniyet zaten siyaset yapamaz. Çalışma dili Türkçe. Buna itiraz eden var mı? Yok. Resmi dil Türkçe. Ha, bu yasaların değişmesini de istiyoruz. Çünkü tek bir resmi dille çalışma yapmak zaten büyük bir eksiklik. Bu eksikliği giderememenin utancıyla aslında kendinizi eleştireceğinize bize saldırıyorsunuz. Biz ana dilimizde selamlama yapacağız. Buna yönelik bu mikrofon kapatma bir kere bir söz hakkının gaspıdır. Asla hiçbir mecliste tevessül edilecek bir şey değildir. Bu uygulamayı şiddetle kınıyoruz. Bunun tekrarlanmasını da istemiyoruz. Çünkü eğer siz mecliste milletvekillerinin söz hakkını gasp ederseniz artık zaten anayasayı açıktan ihlal ettiğiniz bizim Can Atalay davasında dile getirdiğimiz o ihlali burada artık rutin bir işleme çevirmiş olursunuz. Anayasa 83 ortadadır.
Milletvekillerinin söz hakkı gasp edilemez. Siz bunu bizzat meclisin orta yerinde yapıyorsunuz. Bu mümkün mü? Bu mümkün değil. Bunu nasıl içinize sindiriyorsunuz? Biz de bunu anlayamıyoruz. Siz milletvekili değil misiniz? Siz halkın oylarıyla seçilip gelmediniz mi? Siz bir şeyi temsil etmiyor musunuz? Siz burada neyin taşeronluğunu yapıyorsunuz? Milletvekili gibi davranmak zorundayız. Halkı temsil ediyoruz. Halkın dilleriyle siyaset yapmak zorundayız. Bu dilleri yok saymak demek, temsiliyet hakkını da yok saymak demektir. Evet, bugün ana dil günü. Bugün 21 Şubat Uluslararası Ana Dili Günü. Keşke bugün AKP sıralarında Kürt milletvekilleri de kendi dilleriyle halkını selamlayabilseydi. Keşke o seçildikleri yere uygun davranabilselerdi. Keşke Muş vekili gelseydi burada, Muş sokaklarında konuştuğu gibi Kürtçe konuşabilseydi. Keşke oradan halkın temsil ettiği oranın adıyla, oranın diliyle burada ben de varım diyebilseydi. Ama diyemiyorsunuz. Evet, dilinizi de siyasetinizi de ipoteklemiş durumdasınız. Dolayısıyla bu tahammülsüzlüğünüz nedeni aslında yaşadığınız utançtır.
21 Şubat Dünya Ana Dil Günü kutlu olsun. Tüm dünya halklarını, tüm dilleri buradan saygıyla selamlıyorum. Unutturulmaya çalışılan, kaybettirilmeye çalışılan tüm halkların, tüm dillerin önünde saygıyla eğiliyorum. Bisti yeki Sibat asimilasyon politikalarına maruz bırakılmış durumda. Ama Kürtler ve Kürtçe direnmeye devam edecek. Kürtler ve Kürtçe, Kürt halkı özgürleşecek, yakındır. Halkların Demokratik Kongresi toplumsal alanda çalışmalar yapar. Çok kültürlü, kimlikli, çok dilli olarak. Halkların Demokratik Kongresi Sağlık Meclisi toplum sağlığı alanında çok dilli olarak çalışmalar yapar. Onların bir mesajını burada sizle paylaşmak istiyorum. Bizler halklarımızın kendi dillerinde sağlık hizmeti almasını istiyoruz. Ana dilinde sağlık bütün halkların hakkıdır. Em dixwazin ku
Siz devam edin Sayın Milletvekili, buyurun.
Evet, tekrar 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 söylüyorum.
Türkçe, Türkçe.
21 Şubat Dünya Ana Dilleri Günü kutlu olsun. Bistiyeke Sıbate.
Kes. Buyurun, devam edin, devam edin, buyurun. Buyurun, devam edin Sayın Milletvekili ya, buyurun.
Bakınız, söz bunları ekler misiniz süreme?
Türkçe, Türkçe konuşun, devam edin. Türkçe konuşun, devam edin.
Ama bakınız burada
Siz devam edin, sizi dinliyor millet.
Sayın Genel Kurul, Kürtçe'ye tahammülsüzlük var. Bu çok net. Ortada görünüyor.
Devam edin, buyurun.
Çalışamaz hale getirmek istemiyoruz. Burada ana dil hakkını savunuyoruz. Her alanda ana dilin yaşamsal olduğunu söylüyoruz. Sağlık alanından emek alanına tüm alanlarda ana dilinde yaşam haktır. Ve en temel insan hakkıdır, bunu savunuyoruz. Buradaki bu tahammülsüzlüğü de anlamıyoruz ve kabul etmiyoruz. Saadet Partisi'nden çok özür dilerim. Önergeler üzerine birkaç kelime söylemek isterdim. Ama maalesef ki buna izin vermediniz. Süremi ona göre ayarlamıştım. 2 dakikada olsa konuşmak istiyordum. Bu izni buradan istiyorum.
Ama Sayın Grup Başkan Vekili, arkadaşlarınız laf atıyor.
Dayatma değil. 2 dakika konuşmamın burada harcandığını görüyorum.
Bir dakika Sayın Milletvekili. Şimdi değerli milletvekilleri. Ama hep çatışmayı çıkarıyorsunuz. Siz. Siz çağırıyorsunuz. Bir dakika. Değerli milletvekilleri. Anlaşılan bir dakika. Bir dakika. Sayın milletvekilleri. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Sayın milletvekilleri, bir dakika. Şimdi Sezai Temelli kendi düşüncelerini ifade ettikten sonra divanı yöneten arkadaşınız olarak ben anayasanın 3. maddesine göre Türk devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür ve dili Türkçedir. Konuşmaların Türkçe yapılması gerekmektedir. Bu mecliste Türkçe konuşulması konusundaki iradeyi beyan ettim. Türkçenin dışında konuşulunca otomatik olarak müsaade etmeyeceğimi ifade ettim. Bu temel değerler çerçevesinde düşüncelerinizi ifade ederseniz sevinirim. Buyurun Sayın Milletvekili. Size 2 dakika söz veriyorum. Buyurun.
Teşekkürler. Bugün Dünya Ana Dilleri Günü ve burada farklı dillerde selamlamalar yapmak, konuşma yapmak da en doğal bir gelişme ve hak olarak bence yazılmalı tarihe. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tasarruf tedbirleri genelgesi var. 2021 yılında açıklamış bu genelgeyi. Aynı döneme tekabül eden İsrafı Önleme Vakfı'nın da raporu var. O genelgede diyor ki, arsa ve arazi satın alınmayacak, yeni kiralama yapılmayacak. En az %20 olarak taşıt sayıları 2023 sonu olarak azaltılacak. Yabancı menşeli taşıt edinilmeyecek. Günlük gazete alımı yapılmayacak. Rapor, bülten ve benzeri yayınlar basılmayacak. Kağıt kullanımı en aza indirilecek. Bu genelge Cumhurbaşkanlığının dışında tutulduğu bir genelge olarak sunulmuş. Aynı dönem 2021 yılında ise İsrafı Önleme Vakfı raporu diyor ki, Türkiye milli gelirinin yaklaşık %15'ini israf etmektedir. Yani Türkiye 2021 yılında 1 trilyon 81 milyar liralık kaynağını israf etmiştir. Bakınız bu israfa giden paralar eğer hastane yapımına harcansaydı 600 yataklı tanesi 70 milyon lira olan 15.447 hastane 2021 yılı rakamlarıyla yapılacaktı. Her bir 6 milyon 600 bin lira değerinde 16 derslikli 841 ilkokul yapılacaktı. Çiftçilere yıllık 50 bin lira tutarında 21 milyon çiftçiyi destekleyecek bir meblağ ortaya çıkacaktı. Fakat biz 22 yıldır iktidarın savurganlığı ile sınanmış bir ülkede yaşıyoruz. Sürekli olarak yurttaşa tasarruf çağrısı yapılıyor. Türkiye'de kamu yönetiminin rüşvetten, zimmetten, ihale başta olmak üzere usulsüzlüklerden arınmış olduğunu, bu alanda etkili ve caydırıcı yaptırımların uygulandığını 22 yıldır görmedik. En büyük israf devlette.
Buyurun.
Sayın Başkanım, şimdi bugüne bu ana kadar gerçekleşen tartışmaların çok sağlıklı bir ortamda yürümediğini ve daha öte noktalarının da meclisin hem saygınlığına, vakarına hem Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Gazi Meclisi olma vasfına çok sıkıntı düşüreceği kanaatindeyiz. İç tüzüğümüz ve anayasamız açıktır. Herkes bu anayasanın varlığını kabul etmektedir ve bu anayasa üzerine yemin etmiştir. Bu anayasal düzene uyum konusunda bu meclise gelirken bütün kutsal değerlerimiz adına yemin etmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla burada bir işte Kürtçe üzerinden çok hassas bir tartışmayı sanki sadece bunu işte DEM Parti Kürtçe taraftarı, onun dışındaki partiler bunun düşmanı gibi göstermek bu millete karşı yapılan çok büyük bir provokasyondur. Türk milleti içerisinde bütün bu kapsamda Kürt kökenli kardeşlerimiz de dahil olmak üzere bu oyunlara düşmeden, bu oyunlara hiçbir şekilde tevessül etmeden veya bunlara tevessül edenlere karşı durarak bugünlere geldi. Biz bu memleketi bu şekilde tesis ettik, bu şekilde kurduk. Şimdi burada mecliste birileri Kürtçeyi yasaklıyor, Kürtçeye tahammül edemiyor gibi bizleri özellikle göstermek yanlıştır. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye'nin dili, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dili Türkçedir. Dolayısıyla bu dille hitap etmek, bu dille burada çalışmak esastır. Bunu bilerek, bunu biliyor olmasına rağmen bu konuda ısrar edilmesinin iyi niyetle bağdaşır bir tarafı yoktur. Bunu asla kabul etmeyeceğimizi, bu hususta iç tüzüğün gereğinin yapılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Sezai Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti Grup Başkan Vekilinin ırkçı hezyanlarıyla ilgilenmiyoruz. Ama Anayasa 3 diye bir mevzu gündemimizde yok. Bir kere Anayasa 3'ü bir kez daha okuyorum. Türk devleti virgül, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Kimin? Türkiye devletinin. Biz devletin aparatları mıyız? Biz milletvekiliyiz. Seçilmiş halkın temsilcileriyiz. Devletin aparatı Türkçe konuşmak zorunda. Devletin işlemleri resmi dil Türkçe mi? Evet. Türkçe yapılmak zorunda. Çalışma dili Türkçe mi? Türkçe yapılmak zorunda. Bunu anayasa değişene kadar böyle. Ama bir dakika, bir dakika. Anayasayı iyi okuyun. Okumak zorundasınız. Virgül, noktalı virgül, iki nokta. Hani Türkçeyi üzerine Sayın Usta dedi ya, dilimiz Türkçeyi çok iyi bilmeliyiz.
Buyurun. Buyurun.
Bir dakika. Noktalama işaretleri de buna dahil. Biz devletin aparatı değiliz.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Biz milletvekiliyiz. Devletin nasıl yönetilmesi gerektiğine dair bir yasama kurumundayız. Dolayısıyla çalışma dilinin Türkçe olduğunu biliyoruz. Bu bir eksiklik. Keşke çok dilli olabilseydi. Ama burada Kürtçe konuşamazsınız, Kürtçe hitap edemezsiniz, Kürtçe selamlayamazsınız diye bir şey yok. Bizim bu anlamdaki itirazımızın aslında neye tekabül ettiğini, neye karşılık geldiğini burada hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama burada tahammülsüzlük gösterip sonra da biz Kürt halkına karşı değiliz, biz Kürtçe'ye karşı değiliz. Ya bunu söylemeyin bari. Kendi içinizde bir tutarlı olun. Ya bu düşmanlığı yapmayın ya da gelin burada gerçekten meclisin teamüllerine, tarihine, kültürüne uygun bir şekilde çalışmaları sürdürelim.
Sayın Dervişoğlu buyurun.
Şimdi bu konu defalarca gündeme geldi. Mecliste de zaman zaman tatlı tatsız tartışmalar yaşadık. Şimdi bir anayasa maddesini yorumlarken bile biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aparatı değiliz ifadesinde. Türkiye Devleti'nin aparatı değiliz ifadesinde bulunabilirsiniz. Bizce hiçbir mahsuru yok çünkü biz sizin neyin aparatı olduğunuzu biliyoruz. Önce bunu söyleyeyim. İki, siz Türk düşmanı olabilirsiniz. Siz Türklük düşmanı da olabilirsiniz. Ama bizi Kürt düşmanı yapamayacaksınız. Bunun da altını çizerek söylüyorum. Ayrıca ya ben tabii dinlemeyi benim söylediklerimi siz benim söyledik
Buyurun, buyurun Sayın Dervişoğlu buyurun.
ben sizin ne yapmak istediğinizi gayet iyi biliyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tutanaklarına bu ifadeleri geçirmek suretiyle kendi stratejinize uygun bir vasat oluşturmaya çalışıyorsunuz. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sizin stratejinize ve değirmeninize su taşımayacağız. Şart ne olursa olsun millet de bunu böyle bilsin. Şimdi bu sıralarda oturuyoruz. Hepimiz bu sıralarda oturuyoruz. Öncelikle bakın buna başka siyasi partiler de görüyor musunuz tahammülsüzlüğü? Başka siyasi, tabii siz, başkanım ben arkadaşlar susmayı öğrenirse görüşlerimi açıklayacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha, evet.
Sayın milletvekilleri.
Bakın.
Bir dakika, bir dakika. Sayın Dervişoğlu. Bir dakika beklesin.
Sayın Başkanım. <clears throat> Şimdi bu değirmene su taşımayalım. Şimdi bakınız, Türkiye'de seçimler olduğunda kampanyalarda kullanıldığı söylenir Kürtçemizin. Hepimizin zenginliğidir. Şimdi ya bir müsaade buyurun da iki kelam belki faydalı bir laf ederim yani ha.
Bir dakika, bir dakika. Sayın milletvekilleri, Sezai Bey konuşurken buradan laf atan arkadaşları ikaz ettim. Laf atmayın diye. Grup başkan vekilleriniz gayet güzel düşüncelerini ifade ediyorlar. Müsaade edin Sayın Dervişoğlu konuşmasını tamamlasın. Buyurun.
Yani şimdi aslında şunun da hassasiyetle altının çizilmesi lazım. Yaşadığımız coğrafyanın kültürel zenginlikler içerdiğini hepimiz biliyoruz. Ama bu kültürel zenginliklerin bir istismar vasıtasına dönüştürülmemesi de lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde şayet
Toparlayın.
Türkiye'de seçimler yapılıyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olduğumuz için oy kullanıyoruz. Evvela bunu kabul edeceğiz. Ve seçme ve seçilme, siz vatandaşlık tanımına da itiraz edebilirsiniz. Seçme ve seçilme hürriyetinden yararlanıyorsak da onu taşıdığımız kimliğe borçluyuz. Dolayısıyla her seçimin öncesinde Kürt halkının oyları, işte diğer etnik kökenlerin oyları üzerinden siyaset yapılmaya kalkışılması da bölücülüğün daniskasıdır. Türklüğünüzü inkar ederseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelemezsiniz. Türklükten yararlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyorsanız Türk düşmanlığı ve bölücülük de yapamazsınız. Herkes bunu iyi bilmek zorundadır.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Karabük Milletvekili Sayın Cevdet Akay.
Bölücü
Buyurun Sayın.